Lan. Heh. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sesimle Minecraft oynuyorum. Normalde yanımda bir video çekmiştim ben. Yanımda Lucas diye bir arkadaşım vardı. Ama nedense bilmiyorum, ses gelmiyordu. O yüzden video yükleyemedim. Onunla birazdan bir tane daha video çekeceğiz. Şimdi arkadaşım bana söylediği bir mod gibi bir şey oynuyorum. Zombi istilası. Hadi PvP atayım bari. Zombi istilası olmayayım. PvP 1. Ama PV... Neyse. Giriyorum. Bu bir realm, haberiniz olsun. PvP tabii ki. Girdim. Random spawn olsun. Harita oluşturmaya gerek yok. Av, niye başım dönüyor? Şimdi bu bir silah oyunu. Arkadaşım bana söyledi. Ha, abone ve like atmayı unutmayın. Arkadaşım bana söyledi, bu bir silah oyunu. Burada zombiler var. Ama ben PvP'ye girdim. Neyse. Burada zombiler var işte. Beni enfekte etti gerizekalı. Ben ayrıca kendi canıma fırlıyorum. Neyse, burada zombiler var ya da insanlar var. Şu an PvP'ye girdim. O yüzden PvP atabiliyorum insanlarla da. Şu an kalplerim yeşil oldu gördüğünüz gibi. Çünkü enfekte oldum bu eşekler tarafından. Silahla böyle ateş ediyorum. Ölürse ölmüyor. Neden bilmiyorum. Neyse, şu bıçak sanarsanız bu bıçak değil, tornavida. Ben normalde şu an elle oynuyorum diye görebilirsiniz ama ben normalde elle oynamıyorum. iPad'e klavye ve mouse... Aa, bakın dedim bir insan. Bu adam bayağı güçlü. Ben bunu öldüremem. Takım olayım. Takım takım takım. Takım takım. Takım takım takım. Au. Takım diyorum ya, takım olalım. Takım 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 olalım. Takım. Takım, tamam. Teşekkürler. Neyse, ben normalde klavye ve mouse'tan oynuyorum. Ama şimdi nasıl anlatabilirim? iPad'e klavye ve mouse bağladım. Ama şimdi mouse'um bozuk olduğu için ve bir tek klavyeyle oynayamadığım için şeyim. Ama yoksa klavye gibi F5'e falan geçebiliyorum. Ve klavye gibi mesela böyle eşyaları direkt atabiliyorum. Yani normalde klavye ve mouse oynuyorum. Mouse çalışıyor ama klavye çalışmıyor. Ya mouse çalışmıyor ama klavye çalışıyor. Mouse'u da düzelteceğim. Ayuh!
Nereden geldiniz lan siz? Saldırı. Ah, mermim bitti. Nereden geldiniz işte? Hasar yiyorum. Keşke enfekte olmasaydım. Yani zehirlenmeseydim. Mutasyonlu zombiler de var. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İsterseniz bildirimleri de açabilirsiniz. Şimdi yerde bu ne lan? Ha, yerde böyle şeyler oluyor. Bunların içinde bandaj, zırh falan çıkabiliyor. Mesela burada 5 vuran bir şey çıktı. Bir yemek ve bir kask. Kaskı takınca şöyle gözüküyorum. Güzel gözüküyor bence. Arkadan bakayım. Lan. Arkadan da iyi. Bakayım şunu. Aa, bak burada medkit var mesela. İçinden medkit diyorum şu an. Lan ne vuruyor bana? Aa! Öldüm. Bravo. Böyle bir oyun. Buradan direkt bunda direkt PvE'ye de girebiliriz. PvE bir tek zombi oldu. PvP olmadı. Ama bence bu daha iyi çünkü burada hem zombi hem de PvP atabiliyoruz. Bu ne lan? Bakayım ne işe yarıyor bu. Vuruyor ve veriyor. Neyse. Bu ne işe yarıyor? Şunu atayım git. Şurada zombiler var. Bu ne işe yarıyor? Vurmadır herhalde. Ha, bak şurada bir asker sandığı var. Kaç vuruyor lan bu acaba? Tamam, ben bir şu zombileri öldüreyim. Çok hızlıca buradan geçip şu çantadakileri alırsam çok iyi olur. Bayağı iyi. Geç. Dodge. Hoppa. Gidin lan buradan. Size FBI'ye söylerim. Ne işe yarıyor?
Ben bir tane Rec Room videosu da çekecektim. Kanalım ismi Tantuni YT. Tantuni YT'ye abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve Lüklükistan YT'ye de ve Çınar YT'ye de abone olmayı unutmayın. O üçü benim arkadaşlarım, onlarla da video çekeceğim. Size dediğim gibi Lüklükistan YT ile video çekmiştim ama nedense video gelmedi değil. Ses gelmedi. O yüzden videoları yollayamadım. İşte böyle. Şunu atayım gereksiz. Oyun böyle yani, çok eğlenceli diyemem. Çok sıkıcı da diyemem. Arkadaşım varken bayağı eğlenceliydi. Ekran da eğlenceli. Baba size onun kanalını da göstereyim hemen buradan çıkıp bir dakika. Ha, bir tane short videom da var. İzlemeyin. <laughs> İzlemeyin. Ama merak etmeyin, daha çok short ve daha çok video çekeceğim. Sizce günde bir video mu yoksa günde bir videodan daha mı fazla? Al. Bak gerçek hayat gibi su da var. Susuzluk falan da var. Ama su doldurabiliyor muyuz buradan? Su mu lan o? Evet, su. Su. Girebiliyor muyum? Doldurdum. Parti. Evet, böyle işte. Size o iki kişinin kanalını da göstereyim ben hemen. Bir dakika. YouTube'a girdim. Bu benim. Neyse bunu geç. Bu Çınar'ın. Bir dakika, bir bilgisayar şeyini kapayım. Tamam. Çok ünlü olmadığımız için link kullanıyoruz. Link. O da çok ünlü olmadığımız için. Bu arkadaşımın kanalı Çınar YT. Bir tane short videosu var, o kadar. Bir tane de şöyle bir şey var. Ne lan? Böyle bir şey var. Öbürü de hemen göstereyim size. Nereden?